Yeni bir Java videosundan herkese merhaba. Java ile bugün hazırlayacağımız programda her bir cinsiyet ve yaş grubu için ideal kilo hesabı yapıyor olacağız. Bu ideal kilolar elbette bu soru için hayali olarak üretilmiş değerler ve yirmi yaş dahil olmak üzere yirmi ile otuz yaş arası erkeklerde ideal kilo boy eksi yüz, otuz dahil olmak üzere otuz ile kırk yaş arası erkekler boy eksi yüz beş ve kırk yaş ve üzeri erkekler için boy eksi yüz on şeklinde hesaplanıyor. Kadınlar için ise bu değerler yirmi dahil olmak üzere yirmi ile otuz yaş arası boy eksi yüz beş, otuz dahil olmak üzere otuz kırk yaş arası için boy eksi yüz on ve kırk yaş ve üzeri kadınlar için boy eksi yüz on beş şeklinde hesaplanıyor olacak. Biz de şunları yapacağız. Kullanıcıya cinsiyetini ya da en azından cinsiyetin baş harfini, yaşını, boyunu ve mevcut kilosunu soracağız. Sonrasında kişinin ideal kilosunu, cinsiyetine, yaşına ve boyuna göre hesaplayıp kişinin ideal kilosundan kaç kilo eksik ya da fazla ya da belki de tam olarak ideal kilosunda olduğunu hesaplayıp çıktı alan bir program hazırlayacağız. O zaman hazırsak başlayalım. Bu program kullanıcıdan boy, cinsiyet, kilo ve yaş gibi inputlar alacağı için bizim program içerisinde bir scanner nesnesine ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla scanner'ı import etmekle başla ve scanner sınıfından bir scanner nesnesi üret eşittir yeni bir scanner parametre olarak system nokta in. Sonrasında kullanıcıya önce yaşını sormakla başlayalım. Kaç yaşındasınız? Hatta şuraya da önce bir hoş geldin metni ekleyelim. Hoş geldiniz. yirmi yaş ve üzeri için bu ideal kilo hesaplama uygulamasını kullanabilirsiniz. Kaç yaşındasınız? Tam sayı veri tipinde yaş eşittir. Kullanıcının gireceği tam sayı yaş değeri. Sonrasında lütfen kilogram cinsinden ağırlığınızı yazın. Int kilo eşittir scanner nokta next int. Kişiden yaşını, kilosunu aldık. Bir de boyunu soralım. Lütfen santimetre cinsinden boyunuzu yazın. Tam sayı boy eşittir yine kullanıcıdan alacağımız tam sayı boy değeri. Bir de bizim cinsiyete ihtiyacımız var fakat cinsiyeti hangi veri tipinde bir değişkende saklayacağımız tamamen bize kalmış. Bu mesela kadınsanız bire, erkekseniz ikiye basın gibi bir yönlendirmeyle bir tam sayı değişkende saklanabilir ya da sadece erkekler için E, kadınlar için K harfini saklayacağımız bir char veri tipinde bir değişken de olabilir bu. Char yapalım madem. System out println diyelim ki lütfen cinsiyetinizin baş harfini yazın.
Buraya bir yönlendirme de ekleyelim. E ya da K gibi bir input burada biz kullanıcıdan bekliyoruz. Char cinsiyet eşittir scanner nokta next dersek scanner nokta next string veri tipinde bir değere sahip fakat hali hazırda zaten tek karakterli olarak beklediğimiz input'un char at sıfır metodunu da eklersek burası char veri tipinde değere dönüşmüş olacak ve bunu da char cinsiyete aktarabilmiş olacağız. Sonrasında bizim amacımız ideal kiloyu hesaplamak. Dolayısıyla başlangıçta ideal kilo eşittir sıfır gibi bir değere sahip olacak şekilde bir tam sayı ideal kilo değişkeni tanımlayalım. Artık kişinin cinsiyetine, yaşına ve boyuna bağlı olarak ideal kilosunu hesaplayacağımız if içerisinde if kodlamalarına geçebiliriz. Eğer cinsiyetten başla, cinsiyet erkekse, yani eğer cinsiyet eşittir eşittir E ise, ama kullanıcının burada caps lock tuşu açık olabilir, kapalı olabilir. Küçük e ya da büyük E girebilir. Küçük e ve büyük E farklı karakterler olduğu için kullanıcı burada hangisini girerse girsin bizim programımız çalışacak şekilde olabilsin diye cinsiyet büyük E ise ya da küçük e ise diyerek başlayalım. Sonrasında eğer şuradayız. Erkekler için ideal kilo yirmi yaş dahil olmak üzere yirmi ile otuz yaş arası boy eksi yüzmüş. Buradaki if else if yapısını iki farklı şekilde kurmak mümkün. Erkekler için uzun yoldan yapalım. Eğer yaş büyük eşittir yirmi ise ve yaş küçüktür otuz ise bu durumda ideal kilo boy eksi yüz eşittir boy eksi yüz. Bir diğer durum otuz yaş dahil olmak üzere otuz ile kırk yaş arası boy eksi yüz beş. Else if yaş büyük eşittir otuz ve yaş küçüktür kırk için ideal kilo eşittir boy eksi yüz beş. Kişi kırk yaşından büyükse else if, else diyemeyiz çünkü bu uygulama yirmi yaş ve üzeri kişiler için bir ideal kilo hesabı yapmalı. Dolayısıyla else if yaş büyük eşittir kırk ise ideal kilo eşittir boy eksi yüz olmuş. Peki kullanıcı yaş olarak on beş yazdıysa ne yapacağız? Else. Buraya birazdan bir satır daha ekleyeceğim için buradaki else benim yazacağım tüm satırları kapsayacak şekilde buraya bir hata mesajı ekle system out println'e. Diyelim ki bu uygulama yirmi yaş ve üzeri bireyler içindir. Sonrasında kadınlar için de böyle diyelim, else if cinsiyet büyük K ya da küçük k ise, şurası yüz olmuş, hatalı olarak yazmışım.
Buradaki if, else if, else yapısını erkeklerden kopyalayarak aldım. Aslında yaşlar zaten aynı. Kadınlar için de sadece şuradaki boy eksi yüz beş, yüz on, yüz on beş değerlerini kopyalayıp buraya aktarsak bu uygulama evet çalışır ama ben olsam bu if, else if, else yapısını bu şekilde yazmazdım. Şöyle yazardım. Üşenmeyelim, hepsini silelim. Birincisi eğer, bu sefer sondan başlıyorum. Kişi kırk yaş ve üzeri ise ideal kilo eşittir boy eksi yüz on beş. Yaş büyük eşittir kırk ise ideal kilo eşittir boy eksi yüz on beş. Else if, buraya geldim. Yaş büyük eşittir otuz ise, yaş büyük eşittir otuz ise ideal kilo boy eksi yüz on. Buraya geldik. Else if yaş büyük eşittir yirmi ise, bakın aradaki ve bağlaçları ile artık bir aralık belirtmeye ihtiyaç duymaksızın aynı işlevselliğe sahip if, else if, else yapısını kurmuş olduk. Son senaryo yirmi yaşın altında bir değer yazılmıştır ve dolayısıyla bu uygulama yirmi yaş ve üzeri bireyler için hata ve uyarı mesajını yazdıktan sonra artık şu noktada cinsiyetin E ya da K olarak girilmediğini biliyoruz. Bir hata mesajını da buraya eklemek lazım. System out println cinsiyet değişkeni hatalı olarak girildi. Artık elimizde bütün bu değerler mevcut. Dolayısıyla sırayla başlayabiliriz. Diyelim ki ideal kilonuz iki nokta üst üste birleştir. İdeal kilo değişkeni birleştir. Kilogram. Sonrasında kişinin mevcut kilosuna bakarak eğer mevcut kilosu büyüktür ideal kilosu ise şunu söyleyebiliriz. System out println kilonuz ideal kilonuzdan fazla olduğu için kilo vermelisiniz. Kaç kilo vermelisiniz? Kilo vermelisiniz diyelim. Vermesi gerektiği kilo da mevcut kilosu eksi ulaşması gereken ideal kilo. Olası bir diğer senaryo else if. Bu sefer mevcut kilosu küçüktür ideal kilosu olabilir. Bu durumda kullanıcıya kilo almalısınız mesajı vereceğiz. Kaç kilo almalı? İdeal kiloya ulaşmak için ideal kilo eksi kilo almalı. Son olarak da else kullanıcıya tam olarak ideal kiloda olduğunu müjdeleyebiliriz. Tam olarak ideal kilodasınız. Ama kullanıcı cinsiyetini hatalı olarak girerse ve bu hatalı mesajı alırsa ya da yaşını hatalı olarak girerse ve bu hata mesajını alırsa devamında bütün bu hesaplamalar çıktı olarak gelmemeli. Dolayısıyla şuraya bir değişken daha ekle. Mesela boolean Hatalı girdi adında bir değişken olsun bu ve başlangıçta değeri false olsun. Ama kullanıcı bir yerlerde hatalı bir girdi yaptıysa bu hatalı girdiyi true olarak güncelle. Mesela yaşı hatalı girmiş olabilir ya da cinsiyeti bizim beklediğimizden farklı olarak girmiş olabilir. Dolayısıyla eğer hatalı bir girdi varsa hatalı girdi eşittir true diyebiliriz burada. Ya da bu true ifadesine ihtiyaç yok. Eğer hatalı girdi dersek zaten şu ifade eğer hatalı girdi boolean değişkeni true ise anlamına geliyor. Burada herhangi bir şey yapma ama hatalı bir girdi yoksa, yani hatalı girdi eşittir false'sa ya da ünlem hatalı girdi yine hatalı girdi boolean değişkeni false ise anlamına geliyor. Bütün bu hesaplamaları yap ve çıktı al. Programı çalıştır. Hoş geldiniz. yirmi yaş ve üzeri için bu ideal kilo hesaplama uygulamasını kullanabilirsiniz. Kaç yaşındasınız? Diyelim ki yirmi beş. Kilogram cinsinden diyelim ki yetmiş kilo. Santimetre cinsinden diyelim ki bir doksan. Boyumuz var. Cinsiyetin baş harfi küçük e ya da büyük E yazabilirim. Küçük e yazdım. İdeal kilom doksanmış ve yetmiş kilo ağırlığında olduğum için ideal kiloya ulaşmak için yirmi kilo almam gerekiyormuş. Kanalda Java videolarını dağınık bir düzende paylaşıyorum. Takip ettiğim bir sıra yok ama programlama öğrenmekte olanlar için bu videoları kanalda Java dersleri oynatma listesi altında içerdiği konulara ve zorluk seviyelerine göre sıralı olarak bulabilirsiniz. Bu videoda yazmış olduğum bu kodları videonun açıklama kısmında bir bağlantı üzerinden paylaşmış olacağım ve sosyal medya bağlantılarım da yine videonun açıklamalar kısmında mevcut. Her zaman olduğu gibi bana gelen enteresan ya da herkese fayda sağlayacak soruları fırsat buldukça video çekerek paylaşmaya devam ediyorum. Ve böylece bir Java videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.